İstanbul'da Devletin İstatistik Kurumu'nun rakamlarına göre dört yüz yetmiş beş bin hanenin geliri ne yazık ki yoksulluk sınırının altında.
Türkiye'de yirmi bir milyon kişi günde kişi başına otuz altı liradan daha az bir parayla geçiniyor.
Dayanışmaya karar verebilmek için en önemli kıstas güvenilir veri. İşte biz bu güvenilir veriyi veriyoruz.
İstanbul'daki gelirin dağılımında da adaletsizlik en üst seviyeye doğru yaklaşmış durumda.
Var olan yoksulluğun hem Türkiye'de hem de İstanbul'da daha da derinleştiğini gördük.
İstanbul'da herkes için insanca bir yaşamın koşullarını oluşturacağız.
İstanbul on altı milyonluk nüfusuyla dünyanın en kalabalık yirmi şehrinden biri. Bu kalabalık şehirde uzun süredir bir yaşam mücadelesi var. Covid on dokuz salgını, derinleşen ekonomik kriz ve artan gelir eşitsizliği nedeniyle İstanbul'da kent yoksulluğu her geçen gün biraz daha belirginleşiyor.
İstanbul'da yoksul olmak başka yerde yoksul olmaya benzemiyor. İstanbul'un yoksulluğu kent yoksulluğu açısından da kırdaki ya da Anadolu'daki herhangi bir şehire göre çok daha şiddetli hissediliyor.
İstanbul'da yoksul olmak için, yoksul sayılmanız için kazanmanız gereken parayla örneğin Erzurum'daki başka, bulunduğunuz yerdeki yaşam maliyetleri üzerinden hesap ediyoruz. İstanbul iş olanaklı olarak evet diğer birçok kentten daha iyi durumda ama İstanbul aynı zamanda yaşamak için de daha pahalı bir şehir.
İstanbul Üniversitesi'nde yürüttüğümüz Mahallem İstanbul çalışmasında İstanbul'da en yüksek gelire sahip yüzde yirmilik kesimle en düşük gelire sahip yüzde yirmilik kesim arasındaki farkın yedi kata, sekiz kata kadar çıktığını görüyoruz. Eğer yüzde onluk dilimler alırsanız bu fark on kata çıkıyor. on beş yıl önceki verileri incelediğimizde bu farkın altı civarında olduğuna şahit oluruz. Yani bu şu demek oluyor ki İstanbul'da yoksulluk ve kentsel yoksulluk derinleşmiş durumda.
Ekonomi yavaşladıkça, ekonominin büyüme hızı düştükçe üst gelir grupları bundan çok zarar görmezler. Orta gelir grupları aşağıya doğru itilirler, yani yoksullaşırlar, yoksullar daha da yoksullaşırlar.
İller açısından baktığımızda da İstanbul gelir dağılımının en bozuk olduğu şehir.
İstanbul Planlama Ajansı bünyesindeki İstanbul İstatistik Ofisi düzenli olarak İstanbul Barometresi adında bir rapor yayınlıyor. İstanbulluların ev içi gündeminden ekonomik tercih ve iş memnuniyetlerine kadar birçok başlık içeren bu rapor, İstanbul'daki kent yoksulluğunu da verilerle ortaya koyuyor.
Buraya baktığımızda pandeminin etkisini görüyoruz.
İstanbulluların borçlanma düzeylerinin arttığını, stres seviyesinin yüksek olduğunu, mutluluk ve memnuniyet seviyesinin daha düşük olduğunu şahit oluyoruz ve bunlar aylar itibariyle de bu şekilde devam ediyor. Geleceğe dair beklentiler de çok iyimser değil. Hem genel ekonomik koşullar hem yine pandemi etkisi bunda önemli bir gerekçe tabii ki.
İşsizlik inanılmaz artıyor. Neden artıyor? Yoksulların çalıştığı işler özellikle azalıyor. Hizmet sektörü, hizmet sektörü tarım gibi bizde işsizliği gizliyor.
İstanbul Planlama Ajansı pandemi sürecinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne gelen sosyal yardım başvurularından yola çıkarak bir yoksulluk haritası çıkardı. Haritaya göre İstanbul'da Mart iki bin yirmiden sonra yoksul mahalleler daha da yoksullaşırken varlıklı sayılan mahallelerde de sosyal yardıma ihtiyaç duyulmaya başlandı.
Yoksulluk haritası birincisi bize yoksulluğun ne kadar derinleştiğini gösteren bir fotoğraf çıkardı. İkincisi sadece bu fotoğrafı böyle görmekle kalmadık. İcraatlarımızla ilgili vereceğimiz kararlarda da bu haritayı kullandık. Nasıl kullandık? Mesela Yuvamız İstanbul'ları kurarken en çok yuvaya ihtiyacı, kreş ihtiyacı olan noktaları belirlemek, mahalle evlerini kurarken en çok mahalle evi ihtiyacı olan noktaları belirlemek, bölgesel istihdam ofislerinin rotalarını belirlemek konusunda bu harita bizim için yol gösterici oldu. Pandeminin ilk yükselişe geçtiği andan itibaren birlikte başaracağız diye bir sosyal yardım destek platformu kurduk. Bu platforma gelen başvurular tahmin ettiğimizin çok çok üstünde oldu. İstanbul'da dört dört buçuk milyon hane olduğunu düşünürsek her dört haneden birinin sosyal yardım talebinde bulunduğunu gösteriyor bize.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi faturalarını ödemekte güçlük yaşayan İstanbullularla onlara destek olmak isteyen yardımseverleri askıda fatura uygulamasıyla buluşturdu. Bu sayede iki yüz elli binin üzerinde fatura ödendi.
Normalde biz aslında ekonomik güçlendirmeden sosyal belediyecilik alanına atladık. Yani bir yandan adil bir şekilde ekonomik güçlendirme yaparken bir yandan da yaptığımız sosyal hizmetler yoluyla, sosyal nitelikteki hizmetler yoluyla aslında vatandaşın yaşam kalitesini iyileştirmeye odaklandık.
Çocukları korumaya almamız lazım. Çocuklarda kalıcı hasar oluşmaması lazım. Çocukların zihinsel ve bedensel gelişimlerinin aileleri yoksulluğa düştüğü için kesintiye uğramaması lazım. Bu kalıcı hasar meselesi bence Türkiye için şu anda en kritik noktalardan biri.
Süt her çocuğun hakkı ilkesiyle hayata geçirilen Halk Süt Projesi,
Allah dağıtanlardan razı olsun, veren, verenlerden, onu zamanında vermeyenler de vardı.
Fakir insanlar var. Çok güzel bir proje ve çok destekliyorum yani.
İhtiyacı olan aileler için güzel bir proje.
sıfır dört yaş arası çocuğu olan annelere verilen anne kart
Akrabalarımız uzakta oturduğu için git gel bayağı bir yol masrafı oluyordu. En azından şimdi ücretsiz gidip geleceğiz.
Sürekli seyahat eden, çalışan anneler için özellikle çok katkısı olacağını düşünüyorum.
ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin daha pek çok sosyal destek uygulaması İstanbulluların temel ihtiyaçlarına cevap veriyor.
En önem verdiğimiz konulardan bir tanesi bizim eğitim. O yüzden eğitime yaptığımız yardımları çok çeşitlendiriyoruz. Tablet destekleriyle, Sen Oku kampanyamızla, eğitim yardımı, genç üniversiteli bursuyla biz mümkün olduğu kadar eğitimi odak noktamızda tutmaya çalışıyoruz. Bu ekonomik güçlendirme bir yanda devam ederken bir yandan da biz işte kreşlerle, mahalle evleriyle, yaptığımız diğer hizmetlerle tüm içeriklere dokunarak, kadın sığınma evleri açarak hizmet anlayışımızı çok değiştirdik. Biz ne kadar çok kişiye yardım yaptığımızda övünmeyeceğiz. Elbette ki bu yardım gerekiyorsa artarak gidecek. Ama biz aynı zamanda da şunu söylemek istiyoruz görev süremizin sonu geldiğinde. Ben yüzde yirmiyi bu sosyal yardımın dışına çıkardım. Yani bu sistemden mezun ettim. Artık kendi ayakları üzerinde duruyor ya da yüzde onu. Asıl başarıyı biz burada belirleyeceğiz.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ramazan ayında Anadolu'daki kooperatiflerden alınan bulgur, erişte, nohut, fasulye, pirinç, bal ve zeytinyağı gibi ürünlerle hazırlanan yirmi bin kolinin dağıtımını gerçekleştiriyor.
Daha salgının nerede biteceğini bilmiyoruz. O yüzden kimsenin kimseye yardım edecek durumu da kalmadı. Bu da yoksulluğu daha da zorlaştırıyor ve yerel yönetimlerle merkezi yönetimin yapması gereken, atması gereken adımların önemini büyütüyor.
Umarız bir an önce Covid etkilerini azaltır ve genel olarak ülkenin ekonomik şartları da iyileşmeye doğru giderse tabii ki yeniden o yoksulluktan biraz uzaklaşma söz konusu olabilir.
Güveni kaybetmemek lazım. Çünkü biz bu içinde bulunduğumuz kaostan ancak güvenle, iyi niyetle ve dayanışmayla çıkabiliriz.
Bu ekonomik kriz koşullarında ailelerimizin milletçe yanında olacağız.